Aa, geri dönüşü yazalım. Ve karşılaşma başlıyor. Uşakspor'un vuruşuyla sevgili seyirciler. İlker kaptırdı. Tuncay. Taç sarı lacivertleri. İşte bir handball beklediği pozisyon Uşaksporlu futbolcuların. Selçuk, Alex, Nobre, Ümit girdi araya. Selçuk. Selçuk kaleye ve gol. Mükemmel bir gol. Selçuk'tan geliyor, dakika on dört sevgili izleyiciler. Hayri Obüs Üzgün böyle gol yenir mi diyor belki de içinden kalecisine ama Fenerbahçe on dördüncü dakikada Selçuk'un attığı golle bir sıfır öne geçiyor. Türkiye Kupası ikinci tur karşılaşmasında. Dakika on dört. Gol Selçuk. İşte yaklaşık kırk metrelik bir mesafe. Kaleci Ergin'in ileri çıktığını gören Selçuk bu pozisyonda topu kaleye gönderiyor ve Fenerbahçe bu golle bir sıfır öne geçiyor. Aurelio ile kazandı Fenerbahçe. Alex bıraktı, Ümit Özat. Sağ kanat Serkan Balcı. Gürsoy pozisyonu bozdu ama Serkan Balcı Aurelio'ya aktarmasını başardı topu. Alex şut mesafesi sol ayak. Alex fark ikiye çıkıyor. Dakika on beş. Gol bu kez Alex. Şimdi skor iki sıfır oluyor. İkinci Lig B kategorisi A grubunda mücadele eden ve Türkiye Liglerinde en az yenilgili ve en fazla galibiyetli Uşakspor'la Süper Lig'de mücadele eden ve on yedi maçta on dört galibiyet, bir beraberlik, iki yenilgiyle lider olan Fenerbahçe arasındaki karşılaşma ve Fenerbahçe işte Alex'in yeniden izlediğiniz bu golüyle farkı ikiye çıkartıyor. Alex de Souza. Tuncay.
Kendi alanında top çeviriyor Fenerbahçe. Servet. Marco Aurelio. Savunmanın arkasına doğru hareketlenen Mehmet Yozgatlı, gol pozisyonu Mehmet geriye çıkartıyor. Tuncay, Tuncay vuruyor, kaleci Ergin. İşte bu ilk gol, dakika on dört. Selçuk uzaktan ileri çıkan Ergin üzerinden topu ağlara böyle gönderiyor. Bundan bir dakika sonra Alex o bölgeden o boşlukla ve rahatlıkla topu alınca her zaman yaptığını yapıyor ve topu ağlara gönderiyor. İki dakika içinde gelen iki gol Fenerbahçe Uşak deplasmanında Türkiye Kupası ikinci tur maçında rahatlıyor. iki sıfırlık üstünlüğü var Uşak bir Eylül stadında. Ümit. Ümit Atasoy sol kanada doğru döndü. Mehmet Yenişehir. Ali Kemal Genç. Ümit Atasoy. Tekrar Ali Kemal. Mustafa Güngör. Mahmut Karıklar. Savunmaya çarpan top dışarı gidiyor. Veli. Ümit Atasoy. Mustafa Güngör hücuma çıkıyor topla. Mustafa Güngör. Mustafa. Bir verkaç şansı. Şimdi Veli. Gol pozisyonu. Veli. Veli vuruyor. Ümit'e çarptı top. Atak devam edecek. Bir kez karşı atak şansı Fenerbahçe'nin. Tuncay. Nobre atladı topun üzerinden. Ümit kaptırıyor. Alex. Alex. Alex Serkan sağında, soldan hareketlenen Nobre. Şimdi Serkan Balcı. Serkan. Serkan çekti topu geriye. Sert vuruş Mehmet Yozgatlı out. Alex kullanacak serbest vuruşu. Tek kişilik bir set var önünde. Alex kaleye doğru yakın direk. Çift yumruk Ergin. Tuncay. Ümit Özat. Vuruşu top direğin dibinden dışarıya gidiyor. Ümit Özat'ın sert şutları bir hayli tanıdık geliyor. Servet Çetin. Nobre indirdi Tuncay. Tuncay, Tuncay kaleci Ergin çıktı. Tuncay, Ergin ayaklarıyla tehlikeyi önlüyor.
Savunmanın arkası Edim hareketlendi. Edim gol pozisyonu Volkan'dan sıyrılabilecek mi Volkan? Kale boş Mahmut. Mahmut topla birlikte hareket halinde. Vuruş! Top direkten. Daha önce bir serbest vuruş kararı. Edim ve Volkan. İşte pozisyon burada yerdeyken bu mücadelede bir çarpışma. Ümit Atasoy kaydı, düştü. Aurelio, Alex. Alex rakibini geçti. Ara pası Tuncay. Tuncay hareketlendi. Direkt kaleye doğru hareketleniyor. Tuncay açısı daraldı. Tuncay. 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 Tuncay yerde kaldı. Top oyunda devam dedi. Yunus Yıldırım. Tuncay kalkıyor. Oyun devam ediyor. Aurelio Veli'den aldı topu. Atak tazeleyecek Fenerbahçe. Ufuktan da sıyrıldı. Aurelio çizgiye doğru hareketlendi. Aurelio ortaya. Tuncay Ergin. Tuncay Şanlı'nın vuruşu. Ümit Özat yine de, yine kaptı topu. Ümit Özat şut mesafesi. Ümit out. İşte Aurelio. Onun ortası, Tuncay'ın kafası. Ergin Altay direğin dibinde topa böyle sahip oluyor. Bu da Tuncay'ın penaltı beklediği pozisyon. Nobre. Aurelio. Aurelio. Güzel çalım. Aurelio ceza alanı içinde. Geriye Alex. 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 Aşırtma vuruş out. Alex. İşte Alex. Topun dibine böyle giriyor. Mahmut. Önder. Marco Aurelio. Tuncay. Ali Kemal'in faulü. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. kırk beş artı ikinci dakikaya şimdi girdik. Son bir dakika ilk yarıda. Alex. Aurelio'dan Ümit Özat. Tuncay bıraktı. Selçuk. Selçuk ara pası Alex. Alex. Alex ve üçüncü gol geliyor. Alex Ergin'den sıyrılıyor gerçekten. Selçuk'tan mükemmel bir asist. Ara pası mükemmel. Alex ve Uşak'ta Fenerbahçe üç sıfır öne geçiyor.
Başlama vuruşu yaptı Uşak Sporlar. Yunus Yıldırım saatini kontrol ediyor. Her an ilk yarıyı bitirebilir. Edim. Ufuk. Faul, serbest vuruş Uşakspor'un. Ve Yunus Yıldırım ilk kırk beş dakikayı bitiriyor. Orta cezalarına doğru Önder. Ali Kemal. Hemen yanında Ramazan var. Şimdi Ramazan. Hareketlenen Mehmet. Ramazan vuruyor. Son anda Volkan. Atak devam edecek. Mehmet Yenişehir arka direğe doğru orta. Kafa. Top yan ağlarda kalıyor. Out. on dokuz yaşında ligde bir golü var bu sezon. İşte sert vuruş. Volkan. Atak devam ediyor. Mehmet Yenişehir'in ortası arka direkte. Edim vuruyor. Top yan ağlarda kalıyor. Tuncay. Ümit Özat. Selçuk. Aurelio. Serkan Balcı. Ramazan karşısında Serkan Balcı. Ramazan'ın yaptığı hareket. Faul dedi Yunus Yıldırım. İşte pozisyon. Serbest vuruşu Fenerbahçe kullanacak. Alex. Aurelio. Selçuk. Alex hareketlendi. Alex ortaya. Ve gol geliyor. Dördüncü gol Nobre'den. Marcio Nobre. Fenerbahçe deplasmanda farkı dörde çıkartıyor. Marcio Nobre doğruca Murat Kuş'a gidiyor. Aurelio ile birlikte sahada mücadele ettiklerinin adeta kanıtı olan çamurlu elleriyle Murat Kuş'u şöyle bir sıvazlıyorlar. İşte Marcio Nobre'nin golü elli altıncı dakikada. Nobre farkı dörde çıkartıyor. İşte gol. Bu da değişik bir açı. Alex ortaya böyle çıkartıyor. Vatandaşı Marcio Nobre topu ağlara böyle gönderdi. Uşakspor ata. Volkan. Ali Kemal.
Edim karşısında Serkan var. Edim, Edim Serkan'dan sıyrılamıyor. Mehmet Yozgatlı. Mehmet Yozgatlı önünde boş bir alan var. Mustafa kademeye girdi. Mehmet Yozgatlı. Mehmet pasını verdi. Alex. Alex onun da pası. Tuncay. Tuncay. Tuncay ortaya çeviriyor. Şimdi Mehmet tekrar ortaya. Alex kalecinin kucağına. Ergin. Ramazan. Mehmet Yenişehir. Selçuk girdi araya. Selçuk bıraktı Serkan. Alex. Nobre. Nobre önünde kaldı. Nobre. Nobre. Tuncay. Alex. Selçuk. Gol pozisyonu. Selçuk dışarıya atıyor topu. Topu dışarı gönderiyor Selçuk. Alex. Nobre. Aurelio. Mehmet Yozgatlı ortaya. Nobre vurdu dışarıya. Marcio Nobre. İşte onun vuruşu. Mehmet Yenişehir'den Ali Kemal. Veli. Kaleye. Out. Veli ilk yarıda Selçuk'un golü gibi bir gol atmak istedi belki de. Sol ayakla kaleye böyle gönderiyor. Ümit Özat orta vuruş Selçuk'tan. Kaleci Ergin direğin dibinde gole engel oluyor. Alex bir köşe vuruşu daha kullanıyor Fenerbahçe. Ceza alanı içi bir hayli kalabalık. Tuncay'ın kafa vuruşunda top direğin yakınından out'a gidiyor. Ramazan vurdu kafayı. Servet. Tuncay faul. Mehmet Yenişehir hemen kullandı. Ali Kemal.
Oyun devam ediyor. Selçuk. Selçuk onun ortası. Nobre üst direk ve out'a gidiyor top. Marcio Nobre bugün çok pozisyona girdi. elli altıncı dakikadaki dördüncü golün sahibi Selçuk'un ortası. Nobre ve gol geliyor. Nobre biraz önce kaçırdı. Evet, savunmanın hatasından gelen topa işte bu pozisyonda savunmanın büyük hatası Nobre. Fark beşe çıkıyor. Önder'den Selçuk. Tuncay. Serkan hareketlendi. Tuncay. Şimdi Serkan. Serkan yerde kaldı. Tuncay. Alex. Nobre. Alex'in arkasında kaldı top. Nobre tekrar kazandı. Alex. Alex dışarıya. Uşak'ta yetmiş dördüncü dakika. Ramazan orta pozisyonu orta. Korner. Servet topu kornere gönderdi. Köşe vuruşu kullanacak şimdi Uşakspor. Ramazan'la. Ramazan onun ortası arka direk Edim ve gol geliyor. Edim'in kafa vuruşu. Uşakspor golünü buluyor sevgili izleyiciler. yetmiş dördüncü dakika. Dakika yetmiş dört. Genç Edim, on dokuz yaşındaki Edim topu ağlara gönderiyor. Ve skor Uşakspor bir, Fenerbahçe beş oluyor. İşte gol. Gürhan'ın pası Alex. Selçuk. Serkan. Ümit Özat bu kez sağ kanattan orta yapacak. Arka direğe doğru Alex vuruyor Erkin. Alex geriye Gürhan kaydı düştü. Mahmut Hanefi de düşüyor. O düşerken rakibinin faul yaptığını belirliyor. Topun gerisinde Ümit Özat var, Selçuk var, Alex var. Bakalım kim kullanacak serbest vuruşu? Ümit Özat, Ümit, Ergin ve korner. Mustafa, Ali Kemal.
Mehmet. Serkan. Ümit'ten. Şimdi Gürhan. Pası Nobre. Gürhan'ın koşu yoluna doğru. Gürhan. Gürhan aşırtma bir vuruş. Gürhan. Top avuta çıkıyor. İlker. Önder vurdu kafayı. Selçuk'tan Serkan. Mehmet. Edim. Ramazan. Ramazan şut mesafesi arıyor. Ramazan. İki Fenerbahçeli karşısına gelince döndü geriye. Ufuk. Ramazan. Ramazan'ın pası. Mehmet. Onun ortası. Önder. İlker vurdu kafayı. Nobre. Serkan geriye. Ümit Özat. Mahmut Hanefi'nin oyuna girmesinden sonra sağ kanada geçti Ümit. Gürhan bıraktı. Şimdi Mahmut. Mahmut Hanefi. Mahmut Hanefi vuruşu. Altıncı gol geliyor Mahmut Hanefi'den. Gol Mahmut Hanefi. Fenerbahçe skoru altı bir yapıyor. İşte gol. Türkiye Kupası'nda tam yirmi iki yıldır hasret çeken Fenerbahçe taraftarına bakalım bu sezon kupayı hediye edebilecek mi Fenerbahçe? İşte ikinci turdan iştirak ediyor kupaya ve ilk iştirak ettiği ilk tur ikinci turda da Uşak deplasmanında altı bir önde Sarı lacivertli takım. Ramazan, Abdullah, Mustafa, Mustafa ve penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor Yunus Yıldırım. doksan artı ikinci dakika penaltı kazanıyor Uşakspor ve takımın penaltıcısı Veli geliyor topun başına. Kaleci Volkan, işte pozisyon.
Mustafa yerde kaldı. Penaltı vuruşunu Veli kullanacak. Dakika doksan artı iki. Yunus Yıldırım işaretini veriyor. Volkan dikkatli. Veli geliyor topun üzerine. Veli, Veli, Veli ve top ağlara gidiyor. Skor altı iki oluyor. Gol penaltıdan Veli'den geliyor ve Uşak bir Eylül stadını dolduran izleyiciler son saniyelerine girdiğimiz şu anlarda tam sekiz gol izlemiş oluyor sevgili izleyiciler. Yunus Yıldırım doksan dakikanın bittiğini belirten düdüğünü çalıyor. Bu golün başlama vuruşu dahi yapılmıyor. Evet, Türkiye Kupası ikinci tur karşılaşması Uşakspor iki, Fenerbahçe altı ve tur atlayan taraf Fenerbahçe oluyor.